Sizin için Shrek'i hazırlayan stüdyodan. Her ailede
Sizin için işi devretmeye karar verdim. Siz ikiniz için. Ama istemiyormuş gibi davranıyorsun.
farklı biri vardır.
Tek söylediğim çocuk bir katil değil.
Lenny'i dışarı çıkarmanı istiyorum. Ona bir şeyler öğret.
Yapma şunu baba.
Evlat, köpek balığı olmayı öğreneceksin.
Ne haber? Yoksa korkuttum mu seni ufaklık? Şimdi seni oradan kurtaracağım.
Lenny?
Çok teşekkür ederim baba ama bir sorun var. Ben vejetaryenim.
Sen çok iyi birisin.
Ah, olamaz.
Her beslenme zincirinde de
Nasılsın Oscar?
Merhaba Oscar. Ne haber kızlar?
en son gelen biri vardır.
Don Lino en tepede, sonra ben ve diğer balıklar var.
Tamam, o benim.
Yok, kayalar, balina dışkısı ve sen geliyorsun.
Kusmak üzere.
Şimdi kaderlerini değiştirmek için
Senin köpek balığı öldürmen, benim de kaybolmam gerekiyor.
bu ikisinin mükemmel bir planı var. Yakında sinemalarda.
Bu artık resifin bekçisi olduğun anlamına mı geliyor?
Evlat süperstar oldun, bir servet kazanacağız. Sen işi bana bırak.
Hadi, hadi çak bir beşlik.
Al sana beşlik, ver bana üçlük.
Her şeyi öğrenmek istiyorum. Kim bu köpek balığı avcısı?
Oscar, Lola, Angie,
Bir köpek balığını öldürdüğünü söyleyip hayatını rahat geçireceğini mi sanıyordun?
Aa, sen...
Lenny, Sykes ve Don Lino.
Yanıyor.
Söyle ona oğullarım onu ziyarete gelecek.
Köpek balıkları beni öldürmeye geliyor.
Saçmalıyorsun ahbap.
Aa!
X kare, X, X sola doğru iki kare, aşağı doğru iki kare.
Harika.
Harika.
Köpek Balığı Hikayesi.
Sen bir yalancısın.
Yalan söylemedim. Ama köpek balıkları bilmiyor.
Da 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 bana dokundur da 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 bana dokundur.